Günü geldiğinde İsrail'le kavga etmek para ettiğinde bundan katmerli katmerli nemalanan Erdoğan şimdi İsrail'le Amerika anlaşmış. Suriye'ye bir düzen verecekler. Orada da Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı, eski eş başkanı ama anlaşılan öyle eskide falan kalmadı. Eş başkanına da orada bir rol vermişler. Rolünden memnun ve bu rolün içinde Filistin'in Gazze'den söküp atılması, sürülmesi var ve buna sessiz kalıyor. Onun buna sessiz kalmaya hakkı yoktur. Buna sessiz kaldığı her gün. Geçen seçimlerde ilk turu kazanmadı. İkinci turda yüzde bir ellinin üzerinde yüzde birlik bir farkla kullanılan geçerli oyların yüzde elli bir buçuğunu alarak seçildi. Ona oy verenler Filistin'i böyle yalnız bıraksın diye mi oy verdiler? Bu meseleye sustuğu her gün gayrimeşrudur. Çünkü ona oy verenlerin çok önemli bir çoğunluğu Filistin konusunda Türkiye'nin geleneksel tutumunu ve kendisinin önceki söylemlerini sürdüreceğini varsayarak oy verdiler.